Türk dünyası edebiyatının Dede Korkut'u, Ihlamurlar şairi Bahattin Karakoç'u vefatının 3. yıl dönümünde özlemle, rahmetle anıyoruz. Şiir sevdalısı doğalı gençler, Bahattin Karakoç adını sonsuza dek yaşatmak için onun çok sevdiği ıhlamur ağacı hatırasını yaşatmak üzere okul bahçelerinin en güzel yerine, adeta yüreklerine ıhlamur fidanı diktiler. Vefalı doğalılar ıhlamur şairinin hatırası olarak bu ıhlamur fidanını sevgileriyle besliyorlar, büyütüyorlar. Büyük şair, sen ıhlamurlar çiçek açtığı zaman diyerek gelmeye söz vermiştin. Fakat 2018 Ekim'inde ıhlamurlar yaprak dökerken aramızdan ayrıldın gittin. Seni rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ay, şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum, sırmalı kesende.
Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana.
Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmur arsız.
Ihlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben, sana uğramadan. Kavlime sadığım, sadığım sana.
Bilirsin ki burada değilim artık, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. Gelir benim yüreğimde toplanır, dağların üstünden sıyrılan duman. Bir yanım mosmordur, bir yanım beyaz. Bir yanım kara kış, bir yanım ilk yaz. Can evime bakışların saplanır, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.